Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o hani şey var ya, böyle video atarsınız YouTube'a. Onu nasıl böyle kapağını nasıl değiştirilir size göstereceğim. Çok kolay. Öncelikle Play Store'a YouTube Studio yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben önceden yüklemiştim. Yüklüyorsunuz YouTube Studio. Her YouTuber'da vardır yani. Aç'a tıklıyoruz. Buradan aynen kon hayır. Buradan videolara tıklıyoruz. Videolar. Bir saniye arkadaşlar, hemen bir şeye bakıp tekrar geleceğim. Bir saniye, özür dilerim. Bir saniye Allah. Evet arkadaşlar, geldim. Zil çalmıştı. Şey, su içmeye çektim. Zil çaldı. Suyumu içtim. Kapıyı açtım, geldim yani. Önce kapıyı açtım. Neyse. Buradan ee, resim kapağı, yani videonun kapağına değiştireceğiniz, kapağını değiştireceğiniz şeye girelim. Limon ceza gülmeme challenge. Üstteki kaleme tıklıyoruz. Sağ üstte kalem var. Sonra ekranda bakın sol üstte benim görüntümün olduğu yerde kalem var. Oraya yine tıklıyoruz. Ve burada üç tane görüntü var. Buradan bakın sol alt köşede özel küçük resim var. Oraya tıklıyorsunuz. Ve sizi galerinize götürüyor. Buradan arkadaşlar böyle nasıl diyeyim yani. Mesela dövüş videosu mu attınız? Bir tane adam böyle karşınızda böyle ellerini yumruk yapmış böyle bekliyor. Onu S S alıp galerinize gittiğinde galeriden de şey yapabilirsiniz. Mesela en baştaki şunu yapıyoruz. Basıyoruz. Seçe tıklıyoruz. Kaydede basıyoruz. Sağ üstte kaydet var. Kaydediliyor şu an. Ve düzenlemeler kaydedildi. Oldu arkadaşlar. YouTube Studio'da çok güzel şeyler var. Yorum, yorumlarınız kapalıysa e, açabiliyorsunuz. Mesela babam yazmış, ye oğlum ye, limonlar bedava geliyor. <laughs> Bak bunu da yeni görüyorum ha. Babam yazmış. Ozboz ne ya? Bu ne? Ozboz ne? İsmi neden Ozboz? Normalde ismi Oğuz. Ozboz. Hiçbir şey anlamadım. Soyadımız Boz değil arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, bu videoya tam tamına kaç like? Kaç like? Ee, kanalı yeni açtığımız için bak aboneler yükseldikçe, videolarım izlendikçe daha çok like isteyeceğim. Bu videoyu arkadaşlar çok az istiyorum. beş like ya. beş like. Bir, bir tane basın geçin yani. Deyin ki ya Enes basın gidin. Basın gidin yani. Basın gidin. Boş ver gitsin yani. Evet arkadaşlar.
Ee, bu videoya beş like gelirse arkadaşlar, e, yorumlar nasıl açılır size onu göstereceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.